Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Skoda Superb iki bin on dokuz model aracımız. Aracımızda gaz tepkimesinin artmasını yaptık arkadaşlar orijinal cihazla. Bu sistem dışarıdaki chip tuning değil arkadaşlar. Fabrika tarafından unutulmuş bir şey arkadaşlar. Aracımıza açtık ve performans olarak çok iyileştirme, gaz tepkimesi arttı. Güzel oldu arkadaşlar bu aracımızda. on numara olan bir sistem. Yakıt tasarrufu sağlar. Araç sollarken aracı rahatlıkla sizi öne atıp e, sola geçersiniz. Hayati tehlikeyi korur arkadaşlar. E, ışığı yakalamak için anlık bir süre zaman hızlanma istersiniz. Ani bir hızlanmada ışığı geçersiniz saniyesinde. Bu da güzel bir özelliğimiz olmuş oldu. Hüseyin abimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Gel abi şöyle. Şimdi abimiz de yola çıktık. Gölgede dur istersen abi. Yola çıktık. Performans iyileştirmesi için geldi abimiz. Öncelikle ben bir bunu istiyorum dedi. Araç çekmiyor dedi. Ki az araç zaten arkadaşlar B M W gibi D segment zaten gibi. D segment zaten herhalde değil mi abi bu? Büyük ve geniş bir araç ve tork düşük olursa araba boğulur, yorulur. Klima açtığınızda alın çöpe atın gibi oluyor. Yani aldı arkadan itekle oluyor. Abimiz de, de düzeltme için geldi ve bunu düzelttik. Ve performansını da yolda denedik. Nasıl abi şu an?
Tabii şimdi eskisine göre fark var.
Fark hissetti.
Yani şöyle, arabanın gaz tepkimesi bastığın zaman yüzde beşte hemen hızlanıyorsa bunda şu an bir iki üç daha fark etti.
beş saniyede hızlanacak e, hızı iki saniye üç saniyeye getiriyor.
iki üç saniye daha düşürdü. Şu an daha aktifleşti araç. Tavsiye ederim yani. Şu an iyi.
Hayırlı olsun abime diyorum. Arkadaşlar böyle bir sorunu yaşıyorsanız bunu bu şekilde yapabiliriz. Ve chip tuning yazılımı da bundan sonra yapabilirsiniz. Yetersiz kalırsa ki bazı arkadaşlarımız gel, güç ister. E, bunun üstüne bir yirmi beş beygir atabiliriz aracın. Daha bir e, ekonomik yakıt, yakıt olarak da düşer ve aracımız performans kazanır. Güzel bir özelliğimiz olmuş. Bu şekilde aracın performansını kazandırmış oluruz. Yapmayı düşünün arkadaşlar. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar.